Saat sabahın altısı. Pencerende sardunyalar. Sana sardunyalar dikkatimi çekiyor diyorum. Tıpkı onlar gibi bana çocukluğumu anımsatan varlığın. Yorgun ve telaşlı kalkıyor yanımdan. Boy aynanın önünde vaktim az diyorsun. Gitmeliyim. Başım önde yüzüme bakmadan o an seyrediliyor yaşam. Kısalmıyor ama tüm neşesini şenliğini yitiriyor bir anda. Artık akşamları herkes gidince öksüzleşen o Luna Park'taki atlı karıncılar gibiyim. Terk edilmiş umutla sabahı bekleyen, bir an önce sabah olsun istiyorum karanlığımda. Son bir sigara yakıyorsun. Atlı karıncanın üzerine demir kapıyı vurup giden bekçi gibi sende. Ağır bir kilit vurup gidiyorsun kalbime. Şimdi bir sigara içimlik vakitte çıkıyorsun hayatımdan. Ve sigarandan düşen küller gibi yollarında savrulup dağılıyorum ben de. Ağzında acı bir tat bırakarak bitiriyorum şimdi. Artık çoktan seyrime daldığım tren rayları gibi soğuk ve cansız kalbim. Bıraktığın sardunyalar üzerinde kaskata düşmüş bir çığ damlası gibi saat sabahın altısı. Pencerende sar. Saat sabahın altısı. Pencerende sardunyalar. Sana sardunyalar dikkatimi çekiyor diyorum. Tıpkı onlar gibi bana çocukluğumu anımsatan varlığın. Yorgun ve telaşlı kalkıyor yanımdan. Boy aynanın önünde vaktim az diyorsun. Gitmeliyim. Başım önde yüzüme bakmadan o an seyrediliyor yaşam. Kısalmıyor ama tüm neşesini şenliğini yitiriyor bir anda. Artık akşamları herkes gidince öksüzleşen o Luna Park'taki atlı karıncılar gibiyim. Terk edilmiş umutla sabahı bekleyen, bir an önce sabah olsun istiyorum karanlığımda. Son bir sigara yakıyorsun. Atlı karıncanın üzerine demir kapıyı vurup giden bekçi gibi sende. Ağır bir kilit vurup gidiyorsun kalbime. Şimdi bir sigara içimlik vakitte çıkıyorsun hayatımdan. Ve sigarandan düşen küller gibi yollarında savrulup dağılıyorum ben de. Ağzında acı bir tat bırakarak bitiriyorum şimdi. Artık çoktan seyrime daldığım tren rayları gibi soğuk ve cansız kalbim. Bıraktığın sardunyalar üzerinde kaskata düşmüş bir çığ damlası gibi saat sabahın altısı. Pencerende sar.
Saat sabahın altısı. Pencerende sardunyalar. Sana sardunyalar dikkatimi çekiyor diyorum. Tıpkı onlar gibi bana çocukluğumu anımsatan varlığın. Yorgun ve telaşlı kalkıyor yanımdan. Boy aynanın önünde vaktim az diyorsun. Gitmeliyim. Başım önde yüzüme bakmadan o an seyrediliyor yaşam. Kısalmıyor ama tüm neşesini, şenliğini yitiriyor bir anda. Artık akşamları herkes gidince öksüzleşen o Luna Park'taki atlı karıncılar gibiyim. Terk edilmiş umutla.